Bu vasıflar cennet ehlinin vasıflarıdır. Emir ve yasaklarına sararlar, cennete gireceklerdir. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Ondan sonra وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Değil mi? Muhsinin. Ondan dolayı işte aklıma bir şey geldi kardeşlerim. Hazreti Hasan radıyallahu anh, Allahu Ekber. Günün birinde hizmetçisi var, böyle oturmuş bir mecliste. Çorba getirmiş. Nasıl olmuş da dökmüş Hazreti Hasan'a şöyle elbiseleri. Cemaat var. Hazreti Hasan radıyallahu anhu ve arda şöyle bakmış. Yutkunuyor. Ya öfkeli. Ee, hizmetçi zeki, uyanık. Bildi Hazreti Hasan öfkelendiğini. İşte dedi ki وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظ. Öfkesini yenen. Yani Allah öfkesini yeneni sever. Cennet ehlinin e, e, sıfatlarından birisi وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظ. Yani öfkesini yenen. Tabii ki Hazreti Hüseyin daha öfkeli. Tamam dedi, git, git. O da diyor ki وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Yani insanları affeden. Şöyle bakmış. Tamam diyor, git. Git hadi. Seni affettim. Daha uyanık ya. Diyor ki Vallahu yuhibbul muhsinin. <laughs> Adeta yani bahşiş istiyor. Diyor ki Allah ihsanları, ihsan edenleri sever. Ya demiş git hadi, azat ettim. Hadi git. Git demiş. Vallahi kardeşlerim, ben öfkelendiğin zaman hanımınıza karşı, çocuklarınıza karşı, patron işçisine karşı, öğretmen öğrencisine karşı bunu uygulayın. Göreceksin ki cennet esintisi kalbinizde olacaktır. Öfkelenmeyin. Yani affedin. En sonunda ya gel sana bir kebap ısmarlayayım de. Göreceksin ki adamın kalbinde bir operasyon yapmış oluyorsunuz. Belki de elli ayet okusan o kadar tesir etmez. Ondan dolayı el-ahlak, el-ahlak, el-ahlak. Yekulu sallallahu aleyhi ve sellem inni bu'ithtu li utemmim mekârimel ahlak. Ben ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Adamın derya kadar ilmi var ama ahlakı yok. Sıfır. Sıfır. Ya. Olmaz ahlak. Çok önemli. Kaç dakika var? Bismillah. otuz dakikayı geçirmeyelim. Daha on dakika var. Evet, şunu da